Çaba göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, ilk çağlardan itibaren insanoğlu gökyüzündeki yıldızları merak etmiştir. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu merak daha da artmış ve yirminci yüzyılda iki süper gücün başladığı, başlattığı daha doğrusu uzay çalışmalarına birçok ülkenin katılmasıyla ortak çalışmalar yürütülmeye başlanmıştır. Uzaydaki faaliyetlerin artması ve bununla ilgili sorunların oluşması, bu sorunların çözümlenebilmesi için kendisine özgün bir hukukun ve politikanın oluşmasına da ihtiyaç duyulmuştur. Böyle problemler çıkınca uzay hukuku diye bir hukuk oluşmuştur. Ne yazık ki ülkemiz uzayla ilgili çalışmalara geç kalmış olsa bile Atatürk'ün istikbal göklerdedir uyarısına, o güzel sözüne, o derin ve anlamlı e, yaklaşımına, fikrine rağmen e, günümüzde yapılan bazı çalışmalarla bu açığı kapatmaya çalışmaktadır. Fakat bu süreç nasıl yürütülmeli? Hangi alanlara öncelik verilmeli? Ülkemize ait nasıl bir uzay politikası olmalıdır? Bunu da genç bilim insanlarımız üzerinde gerçekten ciddi bir şekilde düşünmeli, bu konuda kafa yormalı ve bu konuda her türlü bilimsel çabayı ortaya koyarak ülkemizi hak ettiği yere yerleştirmeleri gerekir diye düşünüyorum. İşte bugün bu videomuzda bunu kısaca böyle irdelemeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, insanlar yüzyıllardır her gece gökyüzüne bakarak görülen nesnelerin doğasını merak etmişlerdir. İşte en son Göbekli Tepe, Tepe'de de biliyorsunuz kazılar yapıldı. Göbekli Tepe'deki o varlıklar, o nesneler, o kült ortaya çıkarıldı. Orada da biz görüyoruz ki gerçekten de gökyüzü ile irtibatlı olabilecek çeşitli nesnelerin, objelerin, mitlerin varlığı ile ilgili bilim insanları kafa yoruyorlar. Yani insanlar var olduğu günden itibaren aklını fikrini kullanıp işte bugün Homo sapiens sapiens dediğimiz bu cinse, bu e, forma, bu anatomik yapıya gelince e, insanlar tabii ki gökyüzünü merak etmişler, düşünmeye başlamışlar ve bu konuda e, birçok e, kültür üretmişlerdir veya değer üretmişlerdir diyebiliriz.
Tabii bu değerleri, bu değerleri Göbekli Tepe derken e, Sibirya'daki, o Altay'daki e, kurganları da, o konuda yapılan arkeolojik araştırmaları da unutmamak gerekir. Milattan önce yedi bin, beş bin, altı bin, dört bin veya milattan önce üç yüz dört yüzlü yıllara kadar gidebilen uzun bir tarihi ve geçmişi olan bir yapının, bir e, kültürün, bir değerin de olduğunu Altaylar'da, Sibirya e, arkeolojik kazılarında görüyoruz. Yine o bölgede işte Ön Türkler diyebileceğimiz o toplulukların kurganlardan çıkan verilerine, nesnelerine, kültlerine, o maddi yapılara baktığımız zaman görüyoruz ki evet, Altaylar'da yaşayan o insan toplulukları da, o ırklar, o kabilelerde gökyüzünü merak etmişler ve gökyüzüyle irtibatlarını devam ettirmişlerdir. Meraklarının olduğunu görüyoruz bu kurganlardan. Örneğin grifon denilen, sanırım grifon deniliyor bilimsel adı. E, aslan vücutlu, kartal başlı figürler ortaya çıkmış. E, veyahut da atlar, atların yüzüne bu maskelerin konduğunu görüyoruz. Bunun da anlamını bilim insanları şu şekilde ifade ediyorlar. E, atlar ve o figürler e, ölen kişiyi göklere çıkaracak. Tabii ilk dönemlerde bu bir nevi ölüm sonrası ruh ne olacak veya ölüm sonrası bu canlılık ne olacak? Acaba göklere mi çıkacak? E, bu kaygı, bu arayışlar içerisinde tabii ki göklerle bir bağlantı olduğunu görüyoruz. İlerleyen dönemlerde zaten Türklerin kültüründe de yine o Ülger, Bay Ülger dediğimiz işte göklerin hakimi e, ve e, Erlik Han yerlerin hakimi. E, bu ikisi arasında bağ kuran da şaman oluyor. Şaman kimi zaman kuş sesleri çıkarak, çıkararak e, gökteki ruhlarla veya gökler alemiyle, Bay Ülger'le irtibat kurmaya çalışıyor. Bunları niye anlattık? İyi ya da kötü insanoğlu göklerle bir irtibat halinde olmuş veya olmaya çalışmış diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, şimdi ne dedik? Ee, bu merak tabii ki insanoğlunun ilk çağlardan beri süregelen bu merakı teknolojideki gelişmeler, ilerlemeler sonucu ancak yirminci yüzyılda görünenin ötesine geçmiş ve uzayı keşfetme heyecanı başlamıştır. İnsanoğlunun uzay uçuşlarını gerçekleştirmesi ile birlikte evrenin geri kalanını keşfetme imkanı, elde edilen verilerin insanlığın yararı için kullanılması gerektiğine yol açmıştır. Tüm bu aktiviteler keşif, bilimsel anlayış ve bu anlayışın insanlığın yararı için kullanılması uzay keşfinin unsurlarını oluşturmaktadır. Hani bir e, gömlekli bir hoca var ya, tişörtlü bir hoca veya tişörtsüz, hani gömlekli mi gömleksiz mi, sakallı falan diyor ya, efendime söyleyeyim Mars'a çıkıp da ne yapacaklar? Mars'ta su var mı yok mu? Bunu keşfetsen ne olacak, keşfetmesen ne olacak? Dünyanın sonu geldi, kıyamet geldi, kopacak diyor ya. Güya dinin, dinin bu konuda pek cevaz vermediğini, dini açıdan bunun anlamsız olduğunu söylüyor, ifade ediyor. Halbuki uzay çalışmaları olmasaydı bugün belki de bu yayını yapamayacaktık. Belkisi yok. Yani uzaya yerleştirilen uydular, artı uzaydaki o fizikle ilgili kanunların işte kuantumdan tutun da atom altı parçacıklar vesaire. Zaman, uzaydaki zaman, mekan, ışık, enerji, bütün bunlar bugünkü teknolojinin hızla ilerlemesine sebep oluyor. Uzayda yapılan, insanın gözlemlerle, deneylerle yaptığı her yeni buluş insanlığın ufkunda yeni bir alan açıyor. Bilimsel alanda yeni yeni keşifler ortaya çıkarak elbette insanlığın faydasına kullanılıyor. İşte bugün yapay zeka diyoruz. Ondan sonra insanımsı robotlar diyoruz. Bütün bunlar bu keşiflerin, bu buluşların sayesinde oluyor. Bilimin ilerlemesi sayesinde oluyor. İnsanlığın kendini tanıması, çevresini tanıması, içinde bulunduğu uzayı, zamanı, ışığı, hızı, bütün bunları matematiksel verilerle anlaması, anlamlan-, anlamlandırmaya çalışması sonucunda biz bugün bu teknolojik güzellikleri yaşıyoruz. Evet, uzay aslında bilinmezliğe doğru olan bir yolculuk. Ee, antik dönemlerden beri insanların merakını uyandıran uzay ile ilgili çalışmalar edebiyat alanındaki çalışmalarla başlamıştır. İlk olarak Cyrano de Bergerac'ın e, edebi eserlerinde Ay'a ve güneş, güneşe yapılan seyahatlerden bahsedilirken iki yüz yıl sonra Jules Verne ve H G Wells tarafından yazılan kitaplarda ise uzaya yapılan seyahatler ve dünya dışı varlıklardan, dünya dışı varlıklardan bahsedilmektedir.
Evet değerli arkadaşlar, kurgusal, hayali olan bu yolculuklar yirminci yüzyılın başlarında roket teknolojisinde yapılan gelişmelerle gerçeğe dönüşmüştür. Değerli arkadaşlar, maalesef Türkler bu konuda çok güzel ilk başlarda ilerlemeler, merak, ilgi, bu konuda bilimsel diyebileceğimiz çalışmalar yapmalarına rağmen işte o Hazarfen Çelebi, Çelebi veyahut da uzay rasathaneleri, gözlemevleri, e, yani Türkler özellikle İslam'ı kabul ettikten sonra işte dünyadaki bazı o coğrafik keşifler vesaire. Bunlarla birlikte matbaanın icadı çıkması, yayılması gibi teknolojik gelişmeler karşısında bir zaman kendilerini ispatlayabilmişler. Bu konuda güzel çalışmalar yapabilmişler. Fakat daha sonra işte bin yedi yüzlü yıllarda maalesef gericiliğin, yobazlığın kadrına uğrayarak, uğrayarak bağnazlığın zaferiyle birlikte işte biliyorsunuz o bizim güzelim bin yedi yüzlerde yaptığımız o rasathane, buradan bunlar melekleri gözetliyor diyerek yobazların çıkışı, dayatması sonucu rasathane maalesef yıkılmıştır. Ve matbaa da maalesef ne acıdır ki iki yüz yıl sonra e, Türklerin hayatına ancak yobazlara rağmen girebilmiştir. Değerli arkadaşlar, tabii ki bu konuda sözü uzatmak mümkün. Rusya'nın, Amerika'nın uzayla ilgili çarçış, çalışmaları, çabaları, anlaşmalar, uzay araçlarından kaynaklanan zararların ne olacağıyla ilgili durumlara kadar gelmiştir. Yani uzayda o kadar güzel gelişmeler olmuş ki artık uzaya gönderilen roketler, işte o uzay istasyonları, parçaları o kadar çok olmuştur ki bunlar işlevsiz hale geldiği zaman atıkları ne olacak veyahut da uzayda keşfedilen yerler kimin olacak, kim sahiplenecek gibi bir sürü böyle bu konuda uluslararası anlaşmalar, hukuksal gelişmelerin olduğunu da görüyoruz. Peki kısaca şuna da değinelim. Türkiye uzay konusunda acaba nerede? Bilim insanlarına göre Türkiye uzay çalışmalarında belli bir mesafe kat etse de henüz olması gereken yerde değildir. <clears throat> Türkiye hepimiz biliyoruz ki değerli arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk uydusu TürkSat bir A'yı uzaya fırlatmış. Ancak roketteki arıza nedeniyle uydu kısa bir süre sonra okyanusun sularına gömülmüştür. Fakat Türkler pes eder mi? Etmez. Aynı yıl TürkSat bir B uydusu yörüngeye oturtulmuştur. O zamandan bu yana Türkiye uydu çalışmalarına devam etmektedir. Uzayda uydu sahibi olan otuz ülkeden biri olan Türkiye'nin Üçlü haberleşme TürkSat üç A, TürkSat dört A, TürkSat dört B ve ikisi gözlem olan hepimiz biliyoruz Göktürk iki ve Rasat olmak üzere aktif beş tane uydusu bulunmaktadır. Türkiye'nin TürkSat bir B, TürkSat bir C, TürkSat iki A isimli üç haberleşme uydusu ve Bilsat isimli bir gözlem uydusu olmak üzere toplam dört uydusu ömrünü tamamlamıştır. Türkiye'nin ilk yerli, evet Türkiye'nin ilk yerli uydusu nedir acaba? Türkiye'nin ilk yerli ve milli uydusu olan Rasat iki bin on bir yılında yörüngeye yerleştirilmiş. iki bin yirmi yılında ise İmece adı uydunun yörüngeye yerleştirilmesi planlanmaktadır. Ve bu planda gerçekleşmiş ve yerleşmiştir. Şu anda tabii ki iki bin yirmi bir yılındayız. Geçen yıl bu e, uydu da ne yaptı? Yörüngeye yerleştirildi. Ülkemizde uzayı araştıran ve bu konuda çalışan birçok bilim insanı bulunmaktadır. Bu bilim insanlarını da e, kısaca değinebiliriz. Mesela Feryat Özel İstanbul'da bin dokuz yüz yetmiş beş yılında doğmuş. Astrofizik üzerine yazdığı doktora tezi çok yankı uyarması üzerine iki bin iki iki bin beş yılları arasında nasa İleri Araştırmalar Enstitüsü'nde görev yaptı. Türkiye'de Bilim Akademisi üyesi olan Feryat Özal iki bin üç yılında Büyük Fikirler listesinde yer aldı. iki bin on iki yılında Harvard Radcliffe Enstitüsü'ne, iki bin on dört yılında Berkeley Miller Enstitüsü'ne üye seçildi. Arizona Üniversitesi'nde astronomi ve fizik dersleri veren ve özellikle kara delikleri araştıran bir astrofizik profesörüdür. Biliyorsunuz ilk e, kara delik e, resmini çeken, daha doğrusu kara deliği resimleyen kişi de bir Türk bilim insanı, kadın bilim insanı diyebiliriz. Bunu da araştırın.